Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size maklube yapacağım inşallah. Bunun için gerekli malzemelerimi sayayım. Yarım kilo kuşbaşı etim var, dana kuşbaşı. İki tane patlıcanım var, tuzlu suda beklettim ve süzdüm. İki tane orta boy patatesim var, şu şekilde bir santim kalınlığında doğranmış. İki buçuk su bardağı baldo pirincim var. Yarım adet soğanım var, tuz ve karabiberim var. Şimdi ben öncelikle pirincimi tuzlu ılık suya koyacağım, nişastası gitsin diye. Daha sonra kırmızı e, kuşbaşı etimizi, dana kuşbaşı etimizi tenceremize alıyoruz. Üzerine biraz yağ ilave edeceğim. Etin lezzeti içinde kalsın diye öncelikle kavurma işlemi uygulayacağız ete. Daha sonra suyunu salacak ve pişmeye bırakacağız. Şimdi patateslerimi kızartacağım. Patates ve patlıcanları sırayla kızartacağım ve tavaya alacağım. Şu şekilde öncelikle peçeteyle sularını alıyorum. Yağ koyduğumuz zaman sıçrama yapmasın diye. Şimdi patateslerimi tavaya alıyorum. Yağım kızdı. Patateslerimiz kızaracak. Hepsini aynen bu şekilde kızartacağız. Onlar kızarana kadar da etim pişmiş olacak inşallah. Ondan sonra pilavını yapma aşamasına geçeceğiz. Arkadaşlar patatesimiz, patlıcanımız kızardı. Peçetenin üzerine aldım yağını çeksin diye. Burada soğanım vardı. Yarım adet. Onu doğradım. Şimdi tencereye alıyorum kavrulması için. Biraz yağ ilave ediyorum. Burada da pirincimi biraz kavuracağım. Pirinç kavrularak konulduğu zaman daha güzel oluyor. O yüzden tavada biraz kavuracağım. Pirincimi birazcık kavurayım. Daha güzel bir pilav olsun. Tane tane bir pilav olsun.
Burada da soğanlarımı soteleyeceğim biraz. Daha sonra etleri üzerine ilave edeceğim. Sonra malzemeleri kat kat dizmeye başlayacağız. Soğanımız yeteri kadar kavruldu. Şimdi tenceremi alıyorum. Şöyle göstereyim. Etlerimi ilave ediyorum. Etlerimi ve soğanımı güzelce harmanlıyorum. Çok az tuz serpiştireceğim. Lezzetli olsun diye. Biraz da karabiber. İyicene karıştırıyorum. Etlerimizi güzelce düzleştirdik. Tuz, karabiber serptik biraz. Şimdi biraz patlıcan dökeceğim tencereme. Ya da hepsini dökeyim, birer kat yapacağım. Bakın görüyorsunuz patlıcanın yağını nasıl aldı peçete. Kızartma yaparken mutlaka peçete koyun kızartmalarınızın altına. Şöyle tek sıra halinde patlıcanlarımı eşit bir şekilde yayıyorum. Daha sonra çok az bir miktar tuz, karabiber. Daha sonra patateslerimi diziyorum. Bu yemeği muhakkak deneyin derim. Ramazan'da yaklaşırken, üç aylar yaklaşırken güzel bir ana yemek olacaktır sizin için. Patateslerimi de serdim. Daha sonra pirincimi dökeceğim. Şöyle pirincin yarısını döküyorum. Yayacağım. Şöyle ince bir tabaka halinde yayıyorum önce. Yine tuz serpiyorum.
Karabiber. Şöyle elinizle göz kararı. Kalan pirinci döküyorum. Daha sonra kalan pirincimi de güzelce yaydıktan sonra tekrar tuz, karabiber. Tekrar söyleyeyim, ben iki buçuk bardak baldo pirinç kullandım. Ölçüyü öğrenmek isteyenler için açıklamaya da yazacağım ama yine söylemiş olayım. Yine tuz serpiyorum. Her kata tuz serpiyorsun diyeceksiniz ama çok az miktarda serpiyorum. Karabiber. Şimdi suyunu ekleyeceğim. Suyu ölçerek ekleyeceğim size ölçü verebilmek adına. Suyu direkt dökmeyin lütfen. Mutlaka bir kaşığın spatulanın üzerine dökerek. Yoksa eşit miktarda yayılmayacaktır ve pilavımızın şeklini bozacaktır. Pilavın üzerine bir parmak çıkacak kadar su ekledim. Pişirmeye bırakacağız. Eğer ki suyu az gelirse sonradan üzerine çok az bir şey sıcak su gezdirebilirsiniz. Ama biz şimdilik dört bardak ilave ettik. Lapa olmaması için dört bardakla pişirmeye bırakıyoruz. Dediğim gibi tekrar eğer suyu az gelmiş olursa üzerine gezdirebiliriz. Şimdi ocağa pişmeye bırakalım. Önce e, kay-, yüksek ateşte kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşe alın lütfen. Benim burada tereyağım vardı. Az daha unutuyordum. Şimdi tereyağını da pilavın üzerine ufak parçalar halinde bu şekilde bırakın. Şöyle bir yemek kaşığı kadar yağ şu şekilde bırakabilirsiniz her tarafına. Küçük parçalar halinde. Bir parça da ortasına bırakacağım.
Şimdi pişmeye bırakıyorum. Maklubemiz pişti hanımlar. dört bardak su yeterli geldi. Gayet güzel pişti pirincimiz. İnşallah yapışmadan çevirdiğimiz zaman harika bir yemek çıkacak ortaya. Kaldırıyorum tenceremi. Şöyle biraz ortalayayım. Evet. Tenceremi göstereyim. Hiç yapışma olmadı. Yanma, yapışma herhangi bir şey yok. Kıvamı da çok güzel, pişme oranı. Görüntüsüyle, tadıyla harika bir ana yemek. Umarım siz de dener ve düşüncelerinizi yorumlar kısmına belirtirsiniz. Beğenilerinizi bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.